Merhaba arkadaşlar. Bugün Sasa grafiğinin incelemesini yapalım. Sasa'da önemli bir yükseliş geldi. Düşen trendimizi yukarı yönlü güçlü bir şekilde kırdık. 200 günlük hareketli ortalama olan 3.75 üzerine çıktık. Ve önemli dirençler olan 4.27 seviyesini geçmiş durumdayız. 4.27 seviyesi üzerinde kaldığımız sürece yükseliş devam edebilir. 4.27 üzerinde kaldığı sürece hedefimiz 5.90 seviyeleridir. 4.27 altına düşersek yeniden 3.75 desteğine dönmek isteyebilir. 3.75 de 200 günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Bu seviyelere dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. RSI'ye bakalım. Burada RSI'de 2 haftalık grafiğe bakalım, durum nedir? Evet, yani <clears throat> zaten haftalık grafikte pozitif uyumsuzluk varmış. Bu pozitif uyumsuzluk çalışmış ve muhtemelen 5.97 seviyelerine kadar gitmek isteyebilir. Ama dediğim gibi 4.28 desteğini aşağı kırarsak yeniden 3.75 desteğine gitmek isteyebilir. Bu seviyelere dikkat etmekte fayda vardır diye düşünüyorum. Bu anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Sadece benim kişisel görüşlerimdir. Sizin yatırım portföyünüze uymayabilir. Bunlara dikkat etmenizde fayda vardır. Bol kazançlar diliyorum.